Bu son asrın hem müceddidi. Müceddit Risale-i Nur'dur, Bediüzzaman değildir. Müceddit Risale-i Nur'dur, Bediüzzaman değildir. Bediüzzaman müçtehittir. Bediüzzaman müçtehittir. Hücumat-ı Sitte'de okursun bunu. Bediüzzaman müçtehittir. Müceddit değildir. Risale-i Nur müceddittir. Çünkü kıyamete kadar ümmet-i Muhammed'e rehberlik edecek. Müceddit Bediüzzaman olsa öldü gitti. Ama Risale-i Nur öyle değil. Kıyamete kadar ümmet-i Muhammed'e rehberlik edecek. Müceddit Risale-i Nur'dur. Bediüzzaman müçtehittir. Gerisi bazı şeyler var ama şimdi iyice dolmuş, kabul etmiş, artık onun dışına çıkamayan zevat-ı kirama bunu kabul ettirmek mümkün değil. 29. mektupta dediğine göre müçtehit, müceddit, hakim, Mehdi, mürşit, Kutb-ı Azam. 6 tane vasıf var, 6 tane vazife var Risale-i Nur'da. Telifinden itibaren. Müçtehit. Hazreti Bediüzzaman kendisi söylüyor, ben müçtehidim diyor. Hücumat-ı Sitte'de yazılı bu durusu Kur'aniye'de fetva vasıtasıyla tavzif edilmişiz. Risale-i Nur'un müceddit olduğu da Risale-i Nur'da 10 yerde yazılır belki, belki daha fazla. Sonra hakim devresi gelecek. Sonra Mehdi devresi gelecek. Sonra mürşit devresi gelecek. Sonra Kutb-ı Azam devresi gelecek. Ama bunu Zübeyir abi hiç anlamaz yani. Benim bu dediğimi Zübeyir abi dümdüz şeylere kabul etmiyor. Bunu hiç kabul etmez. Kabul etme. Bu böyledir Zübeyir kardeşim. Üstad Hazretleri'nin Büyük Mehdi olduğuna güneş gibi iman ederken Allah imanın mübarek eder ama yanlış iman ediyorsun. <coughs> Büyük Mehdi henüz çıkmadı, gelmedi. Bediüzzaman onun programını yazdı. Onun piştar bir neferidir. Kendisi öyle diyor. Ben piştar bir neferiyim. Risale-i Nur'da yazılanı biz okuyoruz. Biz talebeyiz yani. Biz kendimiz müçtehit değiliz. Üstad peştar neferim diyor ama biz hayır. Üstadım sen öyle değilsin. Sen Mehdi'sin. Biz böyle terbiyesizlik yapmayız. Üstad diyor ki ben onun bir neferiyim. Bir yerde dümdar neferiyim diyor. Bir de piştar neferiyim. Bir yerde arkadan gelenim diyor. Bir de önde gidenim diyor. Ama neferim diyor. Risale-i Nur'da öyle yazıyor. Sen ne kadar havaya girersen gir Zübeyir kardeşim.
Büyük Mehdi daha çıkmadı. Büyük Mehdi daha çıkmadı. Biraz siyasi konuşursam Erdoğan'dan sonrası Mehdi gibi görünüyor. Erdoğan'dan sonrası Mehdi gibi görünüyor. Çünkü Erdoğan hakimiyet devresinin icraatını yapıyor. Devleti devlet yaptı. Askeri yerine oturtturdu. Efendim dünyada itibarlı bir devlet haline getirdi Türkiye'yi. Elini açan IMF'ye gidip dombalak açan bir devlet değil, IMF'ye borç teklif eden. Geçenlerde IMF'ye işte Allah böyle yapar. IMF'ye dedi ki paraya ihtiyacın varsa size verebiliriz. Öyle demedi mi? He. Ya Sultan Abdülhamid'in torunu böyle olur işte. Yani Erdoğan Risale-i Nur'un ölçülerine göre biz kimseye makam vermek peşinde değiliz. Sevmediğim şeydir bu da. Risale-i Nur'un ölçülerine göre bu devre 2003'ten sonrası, onu da tarihi biliyorsunuz. Dün okuduk 3. hatvede. 2003'ten sonrası hakimiyet devresidir. Ondan sonra Mehdi devresi gelir. Büyük Mehdi o zaman çıkar. Zübeyir kardeşim, ister kabul et, ister kabul etme. Yani biz kimseyi mecbur etmiyoruz. Biz kendi bildiğimizi okuyoruz. Sen de kendi bildiğini oku. Üstad Büyük Mehdi değildir. Büyük Mehdi daha gelmedi. Evet. Siz hala Mehdi beklemenizdeki gaye nedir acaba? Hakikati söylüyoruz. Kimseyi Mehdi yapmak derdimiz yok. Kimseyi Mehdiyetten azletmek derdimiz de yok. Sen iddia edebilir misin ki sen üstadı benden çok seviyorsun yani? Sevmek başka, onun hakkını adilane vermek başka meseledir yani.